Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte Minecraft'ta Build Battle oynayacağız. Ve hadi lafı çok fazla uzatmadan hemen başlayalım. Uzun süredir hiç e, video çekmiyordum. Daha doğrusu uzun video çekmiyordum. Ve ama bugün çekiyorum uzun video. Biraz bekleyeceğiz başlaması için. Herhalde Build Battle'ın e, ne olduğunu falan biliyorsunuzdur yani. Bilmiyorsanız da videoda anlayacaksınız. Tabi bilmeyen yoktur. Sadece beş kişi kaldı başlamasına derken onlar da geldi. Oyun başlıyor. Şu an başladık oyuna. Ee, şimdi neyi e, yapacağımıza karar vereceğiz oylayarak. Truck, Train, Mars, işte yirmi. Derken meteor, bu ne abi? Meteorite ne? Hiç bilmediğim bir şey geldi gerçekten. Bekle, internetten nasıl bir şey olduğuna bakacağım. Yani meteor deseniz anlayacağım da. Meteorit ne abi? Ve biz gök taşını şimdi nasıl yapacağız? Ya bu texture pack ne abi? Lan Bedwars texture pack'i bu nereden çıktı? Harbiden şunu bir kapa önce. Derken yapmaya başlayalım artık. Şimdi meteor taşına en çok benzeyen renk gri. Andezit, bunu kullanabiliriz. Bu da bedrock. Aa, bedrock'ı da aralarda bir yerde kullanırız. Çakıl taşı da iş görebilir. Şimdi başlayalım. Şimdi şöyle. He, nasıl bir şey yapsam lan acaba? Şöyle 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 bir şey yapayım bence. Süremiz üç dakika. Bence çok az. Nasıl yapacağım bu sürede hiç bilmiyorum. Böyle gelse böyle bir şey. O zaman şurayı da tek bırakalım. Olacaksa simetrik olsun. Bu da olur mu ya böyle bu şekilde? Hmm. Bence düz meteor taşı yapalım. Full düz olsun. Yalnız zaman tükeniyor. Hızlı olmam lazım. Gerçekten çok yavaş gidiyoruz şu an. Arada bir yerde de şunları falan kullanalım böyle. Hoş bir görüntü olsun. O kadar büyük yapmaya gerek yok bence. Zaten yoksa zaman yetişmez. Yalnız iki dakika kaldı. Ben ne yapıyorum hala hiçbir fikrim yok.
Adı sırada çakıl gibi şeyler kullanalım. Tamam. Tamamdır. Ee, şöyle şöyle koyalım. Ona göre şey yaparız. Şimdi full böyle devam. Umarım güzel bir şey çıkar ve birinci oluruz şeyde. Oyun sonunda. Çok da sık yapmıyorum böyle. Mesela atıyorum. Şurada bir tane çakıl olsun. iki dakika kalmış. İyi. Yine var ya süre. Yaparız herhalde bu sürede. Bir şeyler. Bedrock. Çakıl. Şuraları da çakıl. Bir tane de bedrock. Devam. Ne kadar büyük olsun. Yalnız yemin ediyorum Meteor'a gram benzemiyor şu an. Acaba nasıl bir şeyler yapmış diğer takımlar ya? Acaba çok benzeten var mıdır? Meteor taşı yapmak da zor ama yani. Gerçekten. Aslında o kadar kötü olmadı ya. Bir tane de çakıl şuraya koyalım. Options ne alaka? Ama bir de ha o zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bekle, yellow. Terakota kullanılabiliyor muydu? Ha, concrete kullanamıyor, kullanılamıyordu. Şöyle e, meteor taşları şey olur ya, e, atmosferden gelirken yanar. Onu yapmaya çalışacağım. O efekti. Bekle, Flint and Steel kullanılabiliyor mu? Kullanılabilip yakılabiliyorsa çok iyi. Yalnız çok iyi olacak. Ama tamam, birazcık daha yak. Araları kapat ve bitti. Süre de bitti. Tamamdır. Ve bu ne abi? Bu ne? Gerçekten bu ne? Ne yapmayı planladılar acaba? Bunu yaparak. Builder eve sert. Ben çıktım. İkinci sırada ben çıktım şaka gibi. Lan oy vermeyi unuttum yalnız bir öncekine.
Okey. Yani fena değil. Bu ne? Abi bu ne? Ne yapmışlar? Okey. Düzgün bir şey çıkarsa Legendary vereceğim yine de. Oo. Bak bu güzel gibi. Buna epic veririm. Ama Legendary vermem. Poop yani abi. Bunun meteor taşına benzeyen ne tarafı var? Bu ne? Bu gram benzemiyor. Adam yanlış mı anladı lan acaba? Poop. Çünkü hiç benzemiyor. Bu ne yapmış? Good vereyim yine. Meteor taşına birazcık da olsa benzetmiş. Bu ne? Yani okey. Kamp ateşi efektini ben yapabilirdim ha. Harbi. Bak onu yapsam daha güzel olabilirdi. Bu ne? Şaka mı bu? Bu. Meteor taşına benzemiyor çünkü. Süper poop. Bu ne? Bu ne yani abi? Bu, bu ne? Gerçekten tek kelimeyle bu ne? Ha, dünyaya geliyor gibi bir şey. Güzel yalnız bu. Epic veririm. Acaba Legendary basacağım bir şey olacak mı hiç? Buna good veririm ben. Pek benzetememiş ama yine de yapmış bir şeyler. Bu okey. Çoğunu okey verdim yalnız. Çünkü düzgün bir şey yapan yok ya neredeyse. Hiç. Bu dalga mı benimle? Aa lan. Şimdi anladım adamın nasıl bir şey yapmaya çalıştığını. Bu dünya şey geliyor buraya. Meteor taşı. Ben ters açıdan baktığım için. Lan yeni oyuna girdim yanlışlıkla, bekle. Ters açıdan baktığım için bana saçma bir şey gibi gözüktü. O diğer açıdan baktığımda gerçekten düzgün bir şey yapmış adam. Ama birinci ben de olabilirdim. Güzel bir şey yapmıştım çünkü. Neyse, videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.